Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde divan şiirine giriş yapacağız. Geçen dersimizde en son halk edebiyatı şairlerini bitirmiştik arkadaşlar. Bugün divan şiirine giriş yapıyoruz. Divan şiirinin arkadaşlar genel özellikleri var. Onlar üzerinde duracağız biraz öncelikle bu dersimizde. Arkadaşlar birinci özelliğimiz divan şiiri kendine özgü bir zevk ve anlayış oluşturmuştur. Bu ortam İslami öğelerle saltanat anlayışının bir arada düşünüldüğü Osmanlı Devleti'ndeki saray çevresidir arkadaşlar. Divan şiiri kendine özgü bir zevk ve anlayış oluşturmuş. Bu ortam İslami ögelerle saltanat anlayışının bir arada düşünüldüğü Osmanlı Devleti'ndeki saray çevresidir arkadaşlar. Divan şiiri arkadaşlar yüce, yüksek ve ideal olana yönelik bir şiir geleneğidir. Unutmayın, ideal olana yönelik bir şiir geleneğidir. Bu şiirde somut öğelerden çok soyut öğeler, yani günlük hayatın gerçeklerinden çok mitolojik, tarihi ve dini ögeler ağır basmıştır arkadaşlar divan şiirinde. Arkadaşlar divan şiiri kuralcı ve biçimcidir. Kendine özgü kuralları vardır arkadaşlar divan şiirinin. Unutmayın, kendine özgü kuralları vardır. Şiirlerin tamamına yakını aruz ölçüsüyle yazılmıştır arkadaşlar. Geçen dersimizde ne demiştik? Halk edebiyatı genelde hece ölçüsü kullanılmış. Sadece aruzu kullanan şairlerimiz de vardı aynı zamanda halk edebiyatında. Bunlar kimdi? Seyrani ve Yunus Emre. Bunda arkadaşlar divan şiirinde sadece aruz ölçüsü kullanılmış. Tabi bazı sanatçılarımız hem aruzu hem heceyi de kullanan vardır arkadaşlar. Kafiye sistemi arkadaşlar kesin kurallara bağlanmış. Çoğunlukla tam ve zengin kafiye kullanılmıştır. Kafiye sistemi kesin kurallara bağlanmış. Çoğunlukla tam ve zengin kafiye kullanılmıştır arkadaşlar divan şiirinde. Nazım birimi olarak arkadaşlar beyit ve bent kullanılmıştır. Halk edebiyatında neydi? Dörtlü kullanılmıştı. Divan şiirinde beyit ve bent kullanılmıştır. Divan şiiri arkadaşlar gazel, kaside, rubai gibi Arap ve Fars yani İran edebiyatının ortak nazım şekilleri kullanılmıştır. Gazel, kaside, rubai gibi Arap ve Fars yani İran edebiyatının ortak nazım şekilleri kullanılmıştır. Arkadaşlar bu nazım şekilleriyle oluşturulan şiirler temalarına göre şu isimleri almıştır. Şimdi söyleyeceğim şeyleri iyi dinleyin arkadaşlar çünkü önemli. Nazım şekilleri işledikleri konularına göre isim alıyor. Bunlardan birincisi arkadaşlar tevhid.
Tevhid ne demek? Allah'ın birliğinin ve yüceliğinin anlatıldığı şiir demek. Tevhid, Allah'ın birliğinin ve yüceliğinin anlatıldığı şiir demek. İkincisi arkadaşlar münacat. Münacat ne? Allah'a yapılan yalvarış ve yakarışların dile getirildiği şiir. Allah'a yapılan yalvarış ve yakarışların dile getirildiği şiir arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar naat. Naatın konusu ne arkadaşlar? Hazreti Muhammed'i övmek amacıyla kaleme alınan şiirler. Hazreti Muhammed'i övmek amacıyla kaleme alınan şiirler arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar şöyle yapayım. Bir diğer ise arkadaşlar Mersiye. Mersiye sevilen bir kişinin ölümünden duyulan üzüntünün anlatıldığı şiir. Bir nevi halk edebiyatında daha öncesinde ne ismi verilirdi arkadaşlar? Ağıt. Ağıtın divan şiirindeki karşılığı mersiye. Sevilen bir kişinin ölümünden duyulan üzüntünün anlatıldığı şiir demek arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar methiye. İsminden de anlayacağınız gibi arkadaşlar methetmek yani övmek. Methiye arkadaşlar bir kişiyi övmek, onun büyüklüğünü ortaya koymak için yazılan şiirlerdir. Methiye neydi arkadaşlar? Bir kişiyi övmek, onun büyüklüğünü ortaya koymak için söylenen ya da yazılan şiirlerdir. Bir diğer arkadaşlar hicviye yani hiciv yani eleştirmek. Bir kişiyi eleştirmek amacıyla yazılan şiirlerdir. Hicviye. Son olarak arkadaşlar Fahriye. Fahriye ne arkadaşlar? Bir şairin kendisini övmek, şairliğindeki ustalığı ortaya koymak amacıyla yazdığı şiirdir. Bir nevi kendini ispatlama amacıyla yazdığı şiirin tamamına Fahriye diyoruz arkadaşlar. Özelliklere kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Divan şiirinde süslü anlatıma, edebi sanatlara sıkça başvurulmuş. Daha önceki dersimizde arkadaşlar halk edebiyatında ne demiştik? Yalın bir dil kullanılmıştır. Bunun sebebi halkın anlayabileceği bir dil olması gerekiyordu. O yüzden sade ve anlaşılır bir dil kullanılmış arkadaşlar. Divan şiirinde öyle değil arkadaşlar. Divan şiirinde süslü anlatım tercih edilmiş. Nasıl söyleyeyim? Arapça, Farsça tamlamalar kullanılmıştır. Ve aynı zamanda edebi sanatlara da sıkça başvurulmuştur arkadaşlar divan şiirinde. Tabi burada söyleyiş güzelliği amaçlandığı için ağır bir dil kullanılmış ve tamlamalar yapılmıştır arkadaşlar.
Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, divan şiirinde çoğunlukla içki meclisleri, aşk, aşkın getirdiği çaresizlik, ulaşılmaz sevgiyle hasret ve benzeri temalar işlenmiştir arkadaşlar. Divan şiirinin konusu, işlediği tema ne arkadaşlar? Aşk, çaresizlik, hüzün, çektiği acı, içki, içki meclisleri, onun dışında arkadaşlar sevgiye kavuşamama arzusu konularda işlenmiştir arkadaşlar divan şiirinde. Unutmamanız gerekiyor arkadaşlar konularını. Önemli bir nokta. Arkadaşlar divan şairleri şiirlerine divan adı verilen eserlerde toplamış. Önemli bir bilgi arkadaşlar. Divan şairleri şiirlerine divan adı verilen eserlerde toplamış. Şiirlerinin sonunda arkadaşlar mahlaslarını kullanmışlardır. Mahlas neydi? Mahlas takma isimdi arkadaşlar. Yazdığı şiirlerinde sonunda mahlaslarını kullanmışlardır arkadaşlar. Bugünlük dersimiz arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.